İşte orada.
Yürü.
Hadi bakalım Gül. Hadi bakalım. Önce kaydıraktan kayacaklar. Anlaşıldı. <laughs> Buralar toplanacak ama ya nasıl toplanacak bilmiyorum.
<laughs> Ay kafasını çarptım.
Ay dikkat et anneciğim, çarpma. Ada oraya bir bebek daha sığar biliyor musun?
Ne olur? Aa, hangi bebek sığar?
Evet, İpek'i de vereyim mi? Dur dur size İpek'i de vereyim.
İpek sığmaz.
Sığar sığar, ikisi sığar. Neredeydi İpek? Heh, İpek'i de vereyim ben size. Evet. Ay İpek'in de kolu bacağı dönmüş kızım. Düzle çocuğu. Heh, sen İpek'i düzle. Ben sallarım Gül'ü ağlarsa, tamam mı? Bak sen yaramaza ya. Canı beşik istiyormuş, salıncak istiyormuş. Salıncağa binince hemen de sustu. Karşılıklı mı oturtacaksın?
Evet.
Dur ben de gelim sizin yanınıza. Ay şunlara bak. Sedoş yaşasın. Bak Gül'le ikimiz sallanıyoruz. Evet İpek çok eğleniyor görünüyorsunuz. Çünkü o da bizle çok güzel oynuyor. <laughs> Yaşasın hey. Ada müzik kutusunu da çalıştırsana, biraz da müzik aç bize.
Tamam.
Olur tamam.
Müzik kutusu.
Yavaş anneciğim. Evet biraz da müzik aç bakalım çocuklara ne yapacaklar.
Müzik, müzik, müzik.
Yaşasın. Aa,
Ah.
çok güzel müzik. Bir daha bir daha. Çok güzel. Ben bu şarkıyı biliyorum. Ada da biliyor.
Ben de sallanmayı biliyorum.
Bir daha bir daha bas, bir daha bas.
Nereden basalım?
Başka müzik istiyorum.
Yok, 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 yok.
Aa ne arıyor bu kız ya?
Yok işte yok.
Kızım ne arıyorsun Ada? Aa eyvah. Kızım ne yapıyorsun? Eyvah bütün oyuncaklar döküldü.
Yok işte yok, yok, yok.
Ya yok yok diyor, başka bir şey demiyor. Aa ne oldu bu kıza böyle ya? Ne yapıyor bu kız ya? Eyvah. Ya kızım ne yapıyorsun sen? Aa bütün kutuları boşaltıyor, oyuncak sepetlerini.
Yok işte.
Allah'ım. Allah'ım inşallah şunları boşaltmaz. Ne yapacağım ben ya?
He he, sen şimdi görürsün.
Ay bana mı yaptı o? Allah Allah ne yapıyor ki? Aa. Ay ay dur Ada iyi misin? Ada ne yapıyorsun? Gel buraya seni yaramaz şey. Topla çabuk şu topları. Seni yaramaz şey. Gel diyorum buraya, ne yaptın? Bak ya. Nereye kaçıyorsun? Gel kız buraya. Şuraların haline bak. Seni şimdi bir yakalarsam. Eyvah. Eyvah takılıp düşüyordum arkadaşlar. Ya kızım ne yapıyorsun evin tepesinde? Arkadaşlar şuranın haline bakar mısınız? Şimdi yeni toplamış düzenlemiştim ya. Ağlayacağım valla. Bak ya çıkmış bir de seni seni seni.
Ya.
Ya sen ne arıyorsun ki bu kadar sinirlendin?
Barbie'lerimi arıyorum ben.
Barbie'lerini mi arıyorsun?
Evet, hiçbir yeri yok.
Kızım keşke bana söyleseydin. Barbie'lerim burada ki. Bak bir sepet dolusu Barbie'm var burada.
Aman. Ay görmemişim anne, özür dilerim.
Görmemişim anne, özür dilerim. Öyle mi? Buraları dağıttıktan sonra mı özür diliyorsun benden? Çabuk in aşağıya.
Evet.
Önce oyuncaklar toplanacak. Çabuk.
Toplamayacağım ki.
Nasıl toplamayacağım ya? Toplayacaksın Ada.
Toplamayacağım.
Bak şimdi düşecek. Arkadaşlar iyi izleyin bak. Allah korusun bak. Bak düşecek bak.
Yeni bir yer kuracağım.
Kurtarmayacağım Ada. Nasıl çıktıysan in. Bu yaramazlığın sonu. Nasıl çıktıysan in. Heh. Bak ya bir de hava atıyor. Gel kız buraya. Bak kaçıyor benden. Seni yaramaz seni. Oh düştü ya bak ya topların üstünde. Bakın ya arkadaşlar şunun yaptığına bakar mısın? Kız, kız seni şımarık kız. Sen görürsün. Ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Demek öyle ha? Sen bütün oyun alanını dağıtırsın ha? Bebeklerini yere atarsın. Ben şimdi telefon açıyorum kargocuya. Gelsin de senin oyuncak bebeklerini başka çocuklara versin.
Hayır.
Ya <laughs> nasılmış?
Hayır.
Çabuk topluyorsun o zaman.
Tamam anne, çok özür dilerim. Hatamın farkındayım.
Hadi o zaman çabuk. Tamam aramıyorum ben de o zaman kargocuyu. Arkadaşlar kargocu deyince nasıl geliyor bakın bakın. Tamam hadi bakalım. Kızım kapıdan geçsene bak kaydıraktan ya. Hadi geç bakalım tamam. Dikkat et. Bak ya. Tamam hadi. Bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Barbie'lerini bu raflara yerleştirdikten sonra oyuncaklarını toplayalım tamam mı?
Tamam.
Ya aa kızım hani Barbie'lerini dizecektin. Bak topları ezecek ya.
Birazcık sallanacağım.
Ya bak atına binmiş kovboy gibi.
Yeah.
Bak ya bir de ya diyor. Hadi hadi tamam hadi in. Barbie'leri yerleştirelim çabuk. Evet bakalım ama bu raflar da dolu ya Ada.
Ya.
Ada gel artık bana yardım et. Tamam bak ben de sana yardım ediyorum. Hadi şimdi bu rafa. Hadi hadi bütün Barbie'ler. Geçin bakalım. Tamam mı? Hepsini fazla doldurma. Bir sürü rafımız var zaten.
İşte.
Evet onları da koy bakalım çekmeceye.
Çekmece.
Evet.
Salıncakta sallanacağım.
Salıncakta mı? Ay dur eyvah. Ada o salıncakta bebeklerini sallıyoruz ama. Ay kızım, kızım ne yapıyorsun? Dikkat et. Bak yine başladı. Anneciğim kırılır sen de düşersin.
Hop. Düşmem anne bak.
Ay arkadaşlar inanmıyorum gerçekten bindi.
Bindi.
<laughs> Seni taşıyor mu bari o salıncak?
Taşıyor.
Ya gel gel yazık Gül'ü sallayalım anneciğim. Yazık Gül'e bak ağlıyor Gül. Aa bir bebek ağlama sesi duyuyorum. Ada sen de duydun mu?
Duydum. Uyanıyor anne.
E kızım sen Gül'ü salıncakta sallamazsan kendin binersen olacağı o. Hadi in de bence Gül'ü bindirelim.
Tamam.
Hadi bakalım aferin benim kızıma. Nasıl da güzel söz dinliyor kızım.
La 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 la.
Yavaş adacığım nasıl ineceksin oradan? Ay Ada yavaş. Ay arkadaşlar bugün Ada beni çok korkutuyor. Kızım yavaş. Yavaş. Bak ya kendi kendine inme stili de geliştirmiş.
Gül nerede?
Nerede Gül? Ay İpek tamam bağırma.
Aa, çok güzel. Çok eğlenceli. Çok güzel. Bu da olur. Bunu da seviyorum. Kaydıraktan da kaydır Ada beni.
Tamam. Ben buluyordum ya.
Ay bak biz bundan almıştık Kamber. Bize böyle küçüğü çıktı arkadaşlar.
Ama
Küçüğü geldi. Büyük. Hangisi büyükleri? Aa, işte bak büyükleri
ben oyun hamuru buldum. Oyun hamuru buldum.
İşte bu. Ada gel bak. Tamam, oyun hamuruna da bakacağız. Gelip şunu bir inceler misin? Bir bak bakalım. Rainbow'un en büyük yumurtaları arkadaşlar.
Baksanız bu en büyüğü.
Ve evet, ve içinde de küçük küçük yumurtaları var. Ay Kamber, bunu alsak mı acaba? İçinden bir sürü hayvanları çıkacak.
Ama bir şey olsa bundan çok korkardı.
Evet, içinden bir sürü hayvanları çıkacak biliyor musun? Bak burada da şeyler var, toplar var. Kamber buradan bir tane mi alıyorsun? Ada buradan bir tane top seçebiliyor musun? Bak alıyorsun, aldıkça aşağıya düşüyor. Evet, al bakalım. Al bakalım, düşecek mi aşağıya? İki elini kullanabilirsin.
Baba bunu alır mısın?
Oyun hamuru almış eline. İki elini bir top almaya çalış Ada. Alamıyor arkadaşlar.
Param sıkıştı.
Bir parmağım sıkıştı.
Ah! <laughs>
Çektik arkadaşlar. Parmağı sıkıştı bir anda. Ben de korktum. Lol bebeklerin topunu aldık. İçinden ne çıkar acaba?
Lol bebek çıkacak ya.
Evet. Bak bu olur ama.
Baba bu zıplayanı ver.
Evet.
Anne bu çok büyük olduğuna göre pahalıdır.
Güzel ama.
Haberin olsun.
Evet, çok büyük. Hadi gel, burada şatolu var. Bulduk arkadaşlar oyun hamuru. Böyle şato yapıyorsun bundan. Ama benim istediğim hala onlardan değil.
Pırtlayan oyun hamuru.
Slime aldım.
Pırtlayan slime.
Ay ya, süper esnek slime diyor ama bu şey ya, ele yapışıyor ya. Böyle ev yaptığımız oyun hamurları olacak. Pembeli morlu yok mu oyun hamurları? Bak burada mor var Ada gel. Buradan istediğimiz rengi seçebiliyoruz.
Bende.
Evet, buradan istediğimiz rengi seçebiliyoruz arkadaşlar.
Aa, pembe oyun hamuru.
Mor, pembe oyun hamuru alabiliriz. Al iki tane.
Ben bunu istiyorum.
Kızım oyun hamuru diye geldik, piyano alıyorsun. Ah, piyanoyu seçiyor ya. Bak oyun hamuru dedik. Al. Al onu da.
Aa, bir de küçük oyun hamuru var.
Moru da al. Slime'ı bırakır mısın? Bizim kırmızımız var. Tükendim arkadaşlar. Morla pembeyi ısrarla al diyorum. Gidiyor gidiyor farklı renklere. Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Bir şey devirdi yine. Onu koyar mısın yerine?
Nasıl koyacağımı bilmiyorum. Kendime oyuncak verirsen olacağı o anne.
Sen alıyorsun çünkü. Burada bak, burada da var ama farklı renkleri varmış burada da.